Macaristan Kültür ve İnovasyon Bakanı Balázs Szántó tarafından Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'a takdim edilen tarihi barometre, Türkiye'de modern meteoroloji ağının kuruluşuna öncülük eden Macar meteorolog Antal Réthly'nin hatırasının yaşatıldığı Veteriner Fakültesindeki Profesör Doktor Ferruh Dinçer Veteriner Hekimliği Tarihi Müzesi'nde Réthly için oluşturulan köşeye taşındı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün davetiyle bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye'ye gelen ve o dönemde Aksakallı Hava Bakan Macar Profesör Efendi olarak bilinen Réthly'nin talebiyle Meteoroloji Enstitüsü olarak inşa edilen, günümüzde de Profesör Doktor Ferruh Dinçer Veteriner Hekimliği Tarihi Müzesi ile Veteriner Hekimliği Tarihi ve Deontoloji Anabilim Dalı'na ev sahipliği yapan tarihi binadaki tören, Macaristan'ın Ankara Büyükelçisi Viktor Matis, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız, dekanlarımız, Genel Sekreterimiz ve akademisyenlerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. Büyükelçi Matis törende yaptığı konuşmada Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'de Macaristan'la en yakın ve en aktif ilişkisi olan eğitim kurumu olduğunu ifade etti. Matis bunun açık ara böyle olduğunu ve uzun bir zamanda değişmeyeceğini belirtti. Matis, Antal Réthly'nin anısının bu kadar güzel yaşatılmasından dolayı da çok teşekkür ettiğini dile getirdi.
Ankara Üniversitesi açık ara Türkiye'deki Macaristan'la en geniş, en yakın, en aktif ilişkisi olan eğitim kurumudur, üniversitesidir. Bu çok net. Açık ara öyle ki bu önümüzdeki uzun uzun zamandır hiçbir şekilde değişmeyecek. Mümkün değil. Çünkü çeşit çeşit farklı farklı alanlarda çok yakın ve çok aktif işbirliğimiz var.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'sa bugün küçük ama çok önemli bir törende bir arada olduklarını belirtti. O dönem aşkla çalışan, bugün adından büyük bir sitayişle bahsedilen Macar meteorolog Antal Réthly'yi hayırla yad ettiklerini belirten Ünüvar, kaldı ki bizim milletimizin en önemli özelliklerinden biri ahde vefadır ifadesini kullandı.
Meyve veren ağaç olunca seni tohum olarak atanı unutma. Burada şu anda meyve veren bir ağacın içerisindeyiz. Belki bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bu bina yapılırken ve de yapılma düşüncesi olurken ya yüz yıl sonra gelecek Macaristan Büyükelçisi, Ankara Üniversitesi Rektörü, Veteriner Fakültesi'nin dekanı, yöneticileri, hocaları beni ansın falan diye yapılmamıştır. O dönem gerçekten aşkla çalışan bir ve bugün de hocalarımızın büyük bir sitayişle bahsettiği Macar meteoroloğu, hava uzmanını hayırla yad ediyoruz. Bugün gerçekten son derece önemli bir anma programı yapıyoruz. Kaldı ki bizim Milletimizin, Türk milletinin en önemli özelliklerinden bir tanesi ahde vefadır.
Veteriner Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Necmettin Ünal da çok ilginç bir kişiliğe sahip olan Antal Réthly'nin aksakallı Hava Bakan Macar Profesör Efendi olarak insanlar tarafından çok sevildiğini ve takdir gördüğünü anlattı. Veteriner Hekimliği Tarihi ve Deontoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tamay Başağaç Gülse, içinde bulundukları tarihi binanın aksakallı Hava Bakan Macar Profesör Efendi olarak bilinen ve Türk halkının gönlünde o şekilde taht kuran dünyaca ünlü Macar meteorolog Antal Réthly'nin isteği üzerine bin dokuz yüz yirmi yedi yılında inşa edildiğini vurguladı. Gül, Antal Réthly'nin hikayesinin muazzam bir başarı öyküsü olduğunu dile getirdi. Büyükelçi Matis, Rektör Ünüvar ve beraberindekiler konuşmaların ardından Macar meteorolog Antal Réthly anısına kulenin en üst katında oluşturulan barometrenin de yerleştirildiği köşeyi ziyaret etti. Tören, anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.